Sevgili arkadaşlar bakın, ilk etapta size şu an hücre gövdesini çiziyorum. Hücre gövdesinin çizimini gerçekleştirdim. Hücre gövdesinde arkadaşlar bulunanlardan bir tanesi çekirdek bulunuyor. Ve hücre gövdesinin içerisinde çekirdekten ziyade diğer organeller de var. Kim? İşte ribozom gibi, endoplazmik retikulum gibi, Golgi gibi organeller tabii ki de bulunuyor. Bu gördüğünüz hücre gövdesinin içerisinde bazı bölümler koyu renkli. Arkadaşlar bazı bölümler böyle yoğun renkte, böyle koyu renkte. İşte o yoğun koyu renkte olan yerlerde granüllü endoplazmik retikulum bulunuyor. Tekrar ediyorum. Yoğun renkli olan o yerlerde granüllü endoplazmik retikulum bulunuyor ve biz bu bölgelere, o koyu renkli olan bölgelere biz Nisil cisimciği adını veriyoruz. Hücre gövdesi bu şekilde ve hücre gövdesinin içerisinde sitoplazmasından tutun da çekirdeğinden organeline kadar hepsi var. Hemen başka bir renk alıp devam ediyorum. Daha sonra arkadaşlar burada hemen dışarıya doğru uzanan küçük dallanmalar yapan yapılar var. İşte şu an bu çizdiğim küçük dallanmalar sevgili arkadaşlar dendritler. Yani uyarıyı alan yapıya biz dendrit diyoruz ve dendritler hücre gövdesine bağlıdır. Birden fazla dendrit bulunuyor. Ve hemen yine hücre gövdesinden çıkış yapan diğer yapıya bakacak olursak şöyle uzunca bir yapı var arkadaşlar. Burası ise akson. Aksonun içerisinde miyelin kılıf da olabilir, miyelin kılıf olmayabilir. Şu an benim size çizdiğim miyelin kılıfsız. Bir de miyelin kılıflı olanı çizecek olursak bakın şu şekilde boğumları var ve içerisinden geçiyor, şöyle uzanıp gidiyor arkadaşlar. Bu da miyelin kılıf olan ya da mesela bazı soru bankalarında işte şu şekilde parça parça çiziyor, bakın şöyle çiziyor ve size buna miyelin kılıfı olduğunu söylüyor. Bu şu an benim bu çizdiğim miyelinsiz akson. Ve aksonun hemen uç kısımlarında dallanan bir yapı daha var şu şekilde. Biz buralara da sevgili arkadaşlar akson ucu diyoruz. Aksonlarda miyelin kılıf bulunuyorsa şayet şu şekilde etrafı sarılmış oluyor ve arkadaşlar içerisinden geçiyor. Miyelin kılıf lipoprotein yapılıdır ve bu miyelin kılıfta iletim diğer yerlere göre daha seri olarak gerçekleşir.